Şeyi düşünüyorum, hani güvercin hayvanı çok mazlum bir hayvan. Ee, yani çok zararsız bir hayvan. Kimseye bir zararı yok bu doğada. Ee, yani herkes onun düşmanı olabilir ama o kimseye düşman bir hayvan değil. Ee, belki yufka yürekli insanlar güvercin besliyordur, bilmiyorum. Bir de e, şunu çok sevmiyorum. Hani millet hobi, balık tutuyor, hobisi var. Yani bir spor yapıyor ya da başka bir şey yapıyor.
Balığı tutuyor, öldürüyor, yiyor, hobi oluyor.
Hobisi var. Aha, onlar hobi. <laughs> Biz güvercin besliyoruz. <laughs> Biz biz hastayız. <laughs> Hastalık oluyor bizimki. Ben ona çok katılmıyorum. Hani vebalı falan gibi hissiyat veriyor bana. O yüzden çok sevmiyorum. Herkesin e, tabii kendi düşüncesi, bir şey diyemem ama öyle olduğunu bilmiyorum. Hep ama tabii bana kimse bunu çok kötü diye getirmiyordu. Yani mesela birçok kuş, o işte bu şampiyon olur, işte festivalde birinci olur. Festivallik kuş babında hep böyle hep bu anlatımla bana kuşlar birçoğu verildi. Mesela yüz tane kuş aldıysam doksan tanesi bu şekilde verilmiştir. Net söylüyorum. Yani kimse de bunu inkar edemez. Ha, on tane kuşu da ben kendim göz zevkimle almışımdır. Yani ama tabii onların daha da iyilerini daha sonra görünce yani totalde atıyorum yani yüz bin lira para harcadıysam beş bin lira toplamamışımdır yani. Çok net. O kadar e, hepsini çıkardım elimden. Ondan sonra Miro ve Risasi sevgisi başladı.
Evet arkadaşlar, öncelikle yavru ve kızmalardan başlayalım. Genç nesiller.
Genelde genç oldukları için yoğun tüydeler. Erdinç abi de bakımını periyodik olarak devamlı gerçekleştiriyor. O yüzden sağlıklılar. Bu tarafta Risasi bölümü.
Ben kapatırım seni abi.
Abi sarı ışığı kapatır mısın Erdinç?
Sarı ışık yok bende.
He, he, hepsini değiştirdin mi abi?
Tabii.
Bunlar bir takım damızlık. Evet, kafadan tüydeler bunlar da.
Tamamı da mı?
Evet, burada ana baba dana olarak görüyoruz. Evet, yoğun bir şekilde hayvanlar tüye giriyor. Gördüğünüz gibi diken diken kafadan tüye girmişler. Yani her bir takım ayrı bir güzel.
Bir alta inebilirsin.
Kuşlar yoğun tüydeler tabii ki. Mevsim olarak normal. Evet, burada da anne yavrular.
Evet, evet.
Gerçekten acayip sağlıklı tüyündeler hayvanlar.
Yok.
<laughs> Yavrunun boy posu maşallah.
Aynen. O da geç, o da geç.
Orada tek bir kuş. Burada da bir takım. Yok abi. Ee, burası da Miro kümesi. Miroların damızlık olduğu eşhaneler. Burada bir genç takım.
Aynen.
Dişi damızlık. Bayağı bir yoğun tüyde. Sen he, yumurtada yatıyormuş. Burada diğer bir takımımız. Evet, yoğun tüyü oldukları için hem de yumurtada. Aa, bizi ısırıyor.
Johnny, Johnny. Johnny fena.
Bu da
Oo, buna hastayım.
Johnny Bravo.
Feci, feci. Tam de.
İşimiz de maşallah yumurtlamış ama yoğun tüyde. Ama iyi abi, kuşlar bayağı güzel. Tüye girmişler yani.
Çok şükür. Hepsi ben biliyorsun benim kuşlarım her zaman her sene bakımı eksik etmiyorum ki. Hiçbir şeylerine.
Burada diğer bir takım.
Dur be, ne oldu burada? O ya.
Evet. Elimize aldığımız için <laughs> birbirlerini bir anlık yavruları koruma babına ikisi de birbirine girdiler.
Dur alalım şunu.
Maşallah.
Bu arada o dişi öten. <laughs>
Aynen. <laughs> İşte saldırıyla erkeği perişan etti zaten.
O dişi, bu da erkek. Dişi manyak ya. <laughs> Ha, şu erkeği bırakayım şimdi ha.
Erkeğimiz maşallah oran orantısı çok güzel hayvanın. Rengi vesaire. Burada da yavrular. Tabi genelde Miro Risasi yavruları yavru tüyünde belli olmaz. Çok ezbere kusursuz konuşan arkadaşlar.
Bir takım da burada var.
Kabloyu kopardık. Evet, burada da bir takım. Bunlar genç değil mi abi?
Tabii tabii.
İşimiz de yumurtlamış herhalde.
Evet.
Hmm, maşallah.
Yumurtasız hayvanımız yok Allah'a şükür.
Hepsi yavru yumurtalı hayvanları. Bin bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Zaten
Yani mezata kötü kuş hep gelecek diye bir kaydı yok ama yani işte uzaktan bakmadan aldığın kuş da mesela şimdi zaten e, çok da hani senin anladığın da olmadığı için e, özelliklerini, vasıflarını falan da bilmediğimiz için e, birçok hayal kırıklığına uğradık. Mesela nasıl oldu? İşte ya kuşun tonajları kötü çıktı, ya kasası kötü çıktı, ya yumurtlamadı, ya kısır çıktı yani vesaire, ya işte e, başı açıktı ya kıçı açıktı derler ya, yani onun gibi.
Bir arada böyle hatta işte şunu da oldu mesela, işte hasta kuş geldi kümesimizde, birçok kuşumuzu da kaybettik. E, sürekli kuş aldığımız için saçma sapan.
Evet, o yüzden bayağı temkinli davranıyorsun abi.
Orada şimdi artık zaten diyorum ya, inanılmaz bir tecrübe edindim. Ee, tabii işin maddiyatı da var ama maddiyatında da e, bayağı bir para harcadım diyeyim. E, ama emeğim çok fazlaydı yani. Çok fazla emeğin karşılığında hiçbir şey alamıyordum. Yani e, zevkimi de alamıyordum.
Bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim, ne demek. Ben çok mutlu ve memnun oldum.
Emeklerine sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Ee, birbirinden güzel kuşlar üretmişsin. Ee, yani gerçekten teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Rica ederim.
Verdiğin bilgiler için de e, minnettarız. Sonuçta bu kuşçuluk herkesin yaşadığı kendine has bir tecrübe.
Allah razı olsun.
Yani bu tecrübelerinden bahsettiğin için abi.
Allah razı olsun. Bana son olarak şunu söyleyeyim. Miro kuşunda Allah razı olsun, Risasi kuşunda her iki ırkta en büyük yardımı yapan birinci sırada Mürsel Şimşek, ikinci sırada, yani sıralama yaparsam söyleyeyim bu arada, Tolga Özbek'tir. Her ikisi yüzde elli bire kırk dokuz ya da işte kırk sekiz elli iki ya da hani elli elli de olabilir belki ama en büyük ikisidir yani.
Eyvallah.
Allah bin kere ikisinin de emeklerinden razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Beni bilinçlendirdiler, anlattılar. Ee, ırkın e, özelliklerini de anlattılar. Eksiklerini de fazlalarını da. E, onların yardımı çok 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 fazladır. E, yani onların sayesinde hem sevdim. Onların sayesinde de yani ırkı sevdim. E, iyilerine de eksiklerimi de onların sayesinde gördüm. E, kuş olarak da desteği de gördüm onlardan. E, yani kimseden görmediğim en büyük iki desteği o ikisinden gördüm. Her ikisine de ben ayrıca kucak dolusu yürekten sevgilerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Senin insanlığın sağ olsun abi. Allah razı olsun.
Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Ee, tekrardan teşekkür ederiz. Arkadaşlar iyi günler dileriz.